Çok beklemeye gerek yoktur. Fermanın yazısı çıkar çıkmaz bitirin bu işi.
Baba. Seyfi Ömerler değil mi onlar? Gelmişlerdi daha evvel.
Neredesin sen? Taziyeye gelenler oluyor. Sen evde yoksun.
Ne konuştunuz demeyeceksin.
Baba.
Ağabeyin öldü. Geride dul karısı, iki yetimi kaldı. Törenin gereği yapılacak. Töre, dul gelinin evde kalmasını emreder. Bir nikah altında. Bu nikah da sana düşüyor.
Ne diyorsun sen? Ne nikahı?
Duydunuz işte. Ömer Gülizar'la evlenecek.
Olmaz baba. Bu mümkün değil. Yengemle ben. Bunu dememiş ol baba. Olmaz.
Olmaz ne söz? Aşiret böyle ister.
Olmaz diyorum baba, ben istemiyorum.
Ne demek olmaz lan? Tepeme attırma benim. Ağabeyinin yedisi dolar dolmaz Gülizar'la nikahlanacaksın. O kadar.
Etme. Yeme Ömer'in başını. Gönder gitsin babasının evine. Yusuf'la kız bizde kalır. Bu mesele de kapanır.
Deli deli konuşma. Neyi gönderiyorsun? Neyi gönderiyorsun?
Yani bu vakitten sonra ondan bize ne? Babası düşünsün namusunu. Ne ederse etsin kızını.
Lan delirtmeyin beni! Babası 3 güne kalmaz geberecek. Kızını yanından alıp dağa kaldırsalar haberi bile olmaz. Fermanın emanetini böyle mi koruyacağız? Dile düşse yine bizim başımız belaya girecek. Sahipsiz diye 3 güne kalmaz çakallar, sırtlanlar etrafını sarar. O zaman ne edeceğiz? El içine nasıl çıkacağız?